İle ilgili uygulamalar yapacağız bugün sizlerle. Başlayalım. 99 çarpı 101 sayısını iki kare farkı özdeşliğine benzetelim. 99 yerine 100 eksi 1, 101 yerine 100 artı 1 yazalım. 100'ün karesi eksi 1'in karesi. Buradan iki kare farkı özdeşliğini elde ettik. 100'ün karesi 10.000 eksi 1'in karesi 1. 10.000 eksi 1'den 9.999. Kırmızı soruma geçiyorum. 99'un karesi 2 çarpı 99 çarpı 98 artı 98'in karesi. Soruya baktığımızda tam kare özdeşliğine benziyor. Hatta iki terim farkının karesi özdeşliği, yani a kare eksi 2ab artı b kareye benziyor. Dolayısıyla a yerine 99, b yerine 98 diyebiliriz. Buradan a'ya 99, b'ye 98 dersek sorunun cevabı aslında 99 eksi 98'in karesini soruyor demektir. O da 1'in karesinden 1 olarak bulunur. Mavi soruya geçiyorum. 47'nin karesi artı 2 çarpı 47 çarpı 53 artı 53'ün karesi. Bu da bir tam kare özdeşliği. İki terim toplamının karesi özdeşliğinden, yani a kare artı 2ab artı b kare eşittir a artı b'nin karesi. Dolayısıyla a'ya 47, b'ye 53 dersem 47 artı 53'ün karesini soruyor. O da 100'ün karesi. Kuvvetin kuvvetinden, yani onun karesinin karesinden 10 üstü 4 olarak bulunur. Yani 10.000. İki kare farkı özdeşliğini ileride göreceğimiz dik üçgende de kullanıyoruz Pisagor bağıntısında. Şimdiden Pisagor bağıntısını da öğrenmiş olalım. Pisagor bağıntısı diyor ki dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Hipotenüs 90 derecenin karşısındaki kenarı diyoruz. Yani burada dik kenarlar x ve 41, x ve 40 oluyor. Hipotenüs ise 41 oluyor. O zaman yerlerini yazarsam x kare artı 40'ın karesi 41'in karesine eşit olacak. Buradan dik kenar uzunluğunu bulurken formül iki kare farkı özdeşliğine dönüşüyor. Yani siz burada 41 ile 41'i çarpıp 40 ile 40'ı çarpıp birbirinden çıkartırsanız işlem biraz daha zorlaşıyor. Ama iki kare farkı özdeşliğini hissederseniz 41'in karesi eksi 40'ın karesini 41 eksi 40, 41 artı 40 diye yazarak biraz daha kolaylaştırmış olursunuz. Buradan 1 çarpı 81'den x kare 81, x 9 olarak bulunur.